Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinden romantik bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.